Çok zaman vermiştiler dünyaya şan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümü etkinliklerine katılmak üzere helikopterle Bitlis'in Ahlat ilçesine geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan beraberindeki heyetle birlikte Ahlat programı çerçevesinde ilk olarak UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesindeki dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığı olma özelliğini taşıyan Ahlat Selçuklu Mezarlığı'nı ziyaret etti. Erdoğan daha sonra Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci yıl dönümü etkinliklerinin yapıldığı Bitlis'in Ahlat ilçesindeki Çahro mevkiine geldi. Burada toplanan kalabalığa hitap eden Erdoğan, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli birinci sene-i devriyesinde Sultan Alparslan'ı rahmetle andığını belirterek gençlere seslendi. Onların Ahlat'a ve Malazgirt'e sahip çıktıklarını gördükçe büyük ve güçlü Türkiye'nin geleceğine olan güvenlerinin arttığını belirtti.
Bu kutlu zaferin yıl dönümünün ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum. Gençler, Ahlat asırlar boyunca Sultan Alparslan'ın Malazgirt'te açtığı kapının adeta muhafızı ve tasnif merkezi olmuştur. Gençler, Cumhurbaşkanlığı Külliyemizin bir şubesini de burada inşa ederek Anadolu'yu milletimize vatan yapan ecdadın mirasına sahip çıkıyoruz. Gençlerimizin Ahlat'a ve Malazgirt'e sahip çıktıklarını gördükçe büyük ve güçlü Türkiye'nin geleceğine olan güvenimiz, iki bin elli üç vizyonundan umudumuz artıyor.
Erdoğan, Ahlat ve Malazgirt, geçmişi, bugünü ve yarınıyla Türkiye'dir dedi.
Ahlat ve Malazgirt geçmişi, bugünü ve yarınıyla Türkiye'dir. Ahlat ve Malazgirt Anadolu'nun ebedi vatanımız olarak tescilidir.
Terörle mücadele şehitlerini Şehit Aydoğan Aydın Paşa'nın sözleriyle yad eden Erdoğan, ülkemizin güvenlik önceliklerine ve planlamalara göre operasyonları sürdüreceklerini ifade ederek, hep söylediğimiz gibi bir gece ansızın gelebiliriz, hem de her yere gelebiliriz şeklinde konuştu.
Dün Fırat Kalkanı Harekatımızın altıncı yıl dönümüydü. Güney sınırlarımızı bir uçtan diğer uca otuz kilometre derinliğinde bir koridorla güvence altına alana kadar mücadelemizin bitmeyeceğini buradan tüm dünyaya bir kez daha ilan ediyorum. Ülkemizin güvenlik önceliklerine göre, kendi planlamamıza göre bu operasyonları sürdüreceğiz. Hep söylediğimiz gibi bir gece ansızın gelebiliriz. Hem de her yere gelebiliriz.